Şimdi sınav yapıyorum. Sürücü adayı. Ben komisyon başkanı oluyorum önde oturduğum için. KOMİSYON üyesi. KOMİSYON üyesi.
Evet, son seviye.
Videoyu çeken de direksiyon hocası. Hadi bakalım açalım kaputu.
Evet ben.
on sekiz kişi giriyor arkadaşlar sınava.
Ay hangisiydi?
Oo. Debriyajı çekme yanlışlıkla.
Yok şu değil.
<laughs> Şurada. Evet. Kaldıralım. Şimdi direksiyon sınavında şöyle gel. Komisyon baş, başkanı iğrenç espriler yapabiliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım hocan ne öğretti bir göster bakalım falan diyorlar böyle saçma sapan şeyler sorabiliyorlar. Komik zannediyorlar aslında, komik değil. Hocan ne gö- öğretti göster bakalım. Aynen bu şekilde.
Şimdi akü.
Evet.
Aa,
Böyle bir geniş çekersen.
bu hidrolik yağ mıydı? Yok, fren yağı mı?
Şu ne?
Hiç bilmiyorum.
Ben tek şu çubukla herhalde ya çubuğu.
KOMİSYON üyesi yani müdahale etmiyor bak şimdi, olmaz böyle.
<laughs>
Motor hangisi motor?
Evet.
Yağ nereden koyulur?
Buradan.
Nereden ölçülür yağ? Yağ seviyesinin arabada ne kadar yağ var? Nereden ölçeriz?
İçeride yazmıyor mu?
Hayır, içeride yazmıyor. Burada.
Buradan mı?
Göster. Yağı buradan ölçüyoruz, tamam mı? Fren hidrolik yağ.
O şuydu. Değil mi?
Yok. Cam suyu hangisi?
Ha, cam suyu bu. Tamam.
Evet, fren hidrolik yağı.
Yok şu.
Motor suyu.
Bu.
Tamam.
<laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz eksiğimiz var.
Evet.
Bu arabayla çekilmiş YouTube'da videom var. Ford Fiesta.
Aynen.
Onu da incele, öyle gel sınava.
Tamam.
Tamam. Biraz zaman geçti tabii. Bilmemesi normal. Unutmuş olabilir. Kapatalım. Biz lastiklerimizi kontrol etmedik değil mi? Bir komisyon esprisi daha. Bir lastiklere bak bakalım bizi götürür mü? Tamam mı?
Hı hı.
Dördüne vuracağız. Ötekilere de bakalım. Belki patlak olabilir. Şimdi sınavı şey yapmayalım.
Ha?
İlk yardım tası, evet.
Evet. Ee, yangın tüpü. Üçlü işte ikaz şeyi.
Reflektör.
Reflektör. Evet.
Sa- yangın tüpünü bilemeyen olmadı daha. <laughs> Evet. Açıyoruz. Ne var içinde?
Yedek lastik.
Yedek lastik, diğer adı ne?
Tekerlek.
Stepne diyorlar, işletme diyorlar. Yedek lastik. Lastik yani. Bunun başka bir anlamı yok. Lastik deyin yeterli. İçinde kriko ve bijon anahtarı var. Kriko arabayı kaldırır değil mi lastik patladığında falan. Bijon anahtarı ne yapar?
O lastiklerin şeyini çıkaracağım.
Vidaları söker. Hemen arabaya geçiyoruz. KOMİSYON üyesi sağ tarafa biniyor.
Önde mi oldu?
Ne önü ya? <laughs>
Tamam burası anladım.
Buyurun efendim. Ben başkan olarak kapıyı açayım size. Buyurun.
Teşekkürler.
Sen de devam et. Hocam siz de geçin yerinize.
Buyurun.
Müdahale etmeyin sakın öğrenciye, tamam mı?
Peki.
Biraz araba dağınık, kusura bakmayın.
Önemli.
Hazır mıyız? İlk önce ne yapıyoruz? Biraz önden çık da ses gelsin. Ha, şöyle gel.
Koltuğumuzu, aynalarımızı ayarlıyoruz.
Önce bir dezenfektan. Şöyle bir alalım. Tamam. Koltuğumuzu ayarladık.
Evet.
Bunları söylemiyorlar. Siz ayarlıyorsunuz. Koltuk, ayna ve emniyet kemeri.
Emniyet kemeri. Tamam.
Kontağımızı bir tık açalım. Elektrik gelsin. Evet. İç aydınlatmayı göster bana. Dur, çalıştırma. Stop et. Kapat. Tamam. İç aydınlatma.
İç aydınlat.
Tamam.
Bir de arkada var.
Güzel. Bak o aklıma gelmemişti hiç. <laughs> Dörtlüler.
Buradan yapıyoruz.
Tamam. Silecekler nereden çalışır?
Burası.
Evet.
Çalıştırayım mı?
Yok. Gerek yok.
Tamam.
Arabacımız kaç vites?
Altı.
altı da.
Bir tanesi geri.
Yok.
Değil mi?
altı da beş ileri bir geri.
Ha, evet.
Şimdi devir saatini göster. Alttaki simge ne? Kırmızı.
Şu mu?
Hı hı.
Silecek suyu. Değil mi? Şu.
Yağ ikaz göstergesi.
Ay evet.
De, e, hararet göstergesi. İlginç cevaplar geliyor bu arada.
Hararet göstergesi. Şu dikkat alan mı?
O dikkat ne?
Hararet göstergesi mi?
Yok. O el freni.
Ha.
El freni. Altındaki?
Aa, aynen. Akünün şeyi.
Evet.
Hararet göstergesi.
Yakıt var mı arabada?
Var.
Şöyle komisyon esprisi arkadaşlar.
Full hatta.
Araba bizi götürür mü? Yakıt var mı? Bir bakın ne kadar yakıt var. Tamam. Ee, sağ sinyal, sol sinyal ver.
Sol.
Evet. Sağ.
Sağ.
Kısa farları yakalım.
Aa,
Solda bir anahtar var ya, onu çeviriyorsun. İki kere çevir bakalım. Bu kısa. Kısa yanıkken kendine doğru direksiyonu çevir, bırak.
Kendi şu.
Evet, uzun. Tamam. Kısa farları kapatalım. El frenimiz nerede?
Burada.
Ayna ayarlarımız
Yapılı.
yapılı da nerede?
Ha, yolu gösterecek şekilde.
Yok, aynayı nereden ayarlıyoruz?
Paralel. Ha, şuradan.
Tamam. Hazırsak sınava başlayalım. Komisyon şu şekilde söylüyor arkadaşlar. Bak. Bizi gezdirmeye çıkıyorsun şu anda. Rahat ol. Bizi şöyle bir tur attır gel.
Tamamdır. Başlıyorum.
Başla. Allah Allah, niye gitmiyor araba?
Ne mi?
Niye gitmiyor?
<laughs> Unuttum.
Güzel. Devam ediyoruz. KOMİSYON üyesi arkadaş merhaba. Siz hangi okuldaydınız?
Merhabalar.
Sürücü kursu değil, hangi okuldasın ya? Mithat Paşa'da lise.
Ha, tamam. Mithat Paşa Lisesi'ndeyim.
Mithat Paşa Lisesi'nde din kültürü hocasısın, tamam mı?
Tamam. Tam benlik.
Ben de Gülsüm Sami'de beden eğitmeni eğitmeniyim.
Çünkü
Hanım kızım ne iş yapıyorsun?
Öğrenci.
Soruyorlar böyle. Hanım kızım. Öğrenci misin?
Öğrenci.
Sonra arkadaki söylüyor mesela, ne bölümün ne? Söyle.
İngilizce öğretmenliği.
Hı. Arkadaki diyor ki benim kız da İngilizce. O onunla şu anda muhabbete bir başlıyorlar. O dönüyor böyle. Ya işte benim kız işte şöyle oldu falan. K P S S'ye girdi falan. O ara sen gidiyorsun. Muhabbet açılıyor yani. Sonra devam ediyorsun. Şurada inşaat falan görüyorlar, tamam mı? Ya buraya ne kadar demir gitti falan diyorlar. Bakıyorlar. Alt kat ne kadardır? Burası üç artı bir mi falan. Muhabbetler böyle yani sınavda. Rahat olun. Yavaş. Şimdi ilk uygulamamız neydi?
Şurada e, geri geliyoruz.
Nerede geliyoruz? Nere müsaitse.
Hemen şu.
Bak çizgi ileriye kadar çizgi var. Sarı çizgiler. Öndeki sinyal veriyor. Dikkat et ona.
O geri geliyor. O yüzden birazcık daha ileri gidiyoruz.
Evet. Çizgimizi de fazlalaştırdılar. Böyle müsait bir yerde duruyoruz. Tamam. Güzel.
Dörtlüyü yakıyorum.
Dörtlü kesinlikle geri geri gelirken, park yaparken, yani geri viteslerde dörtlü kullanıyorsunuz. Unutmuyoruz.
Tamam.
Gelelim. Direksiyonumuzun düz olduğundan emin olalım.
Burada amaç düz gelebilmek. Arabayı şeritte, iki şeritte oynatmamak. Sağına da bak ama. Sağına bakmazsan tarlaya gireriz. Yavaş bak. Görüyor musun? Biraz yaklaştık sağa. Tek aynada kalmıyoruz. Tam.
Tamam, geleyim mi daha?
Yo, yeterli. Geldik ya bak. Sarı çizgiyi göster orada. Görünüyor. Tamam. Devam edebiliriz. Direksiyonu sola kırmana gerek yok. Düz de çıkabilirsin. Önün düz ya.
Hı, tamam.
Düz de çıkabilirsin. Şimdiki uygulamamız neydi?
Ani fren mi?
Evet. Onlar söyleyecek nerede yapacağını. Yani yeri belli ama onların komutunu bekleyeceksin. Şimdi ben dediğim zaman yapacaksın. Hızlan biraz daha. Yapalım. Yapalım.
Şimdi mi?
Evet. Evet. Güzel oldu. Geçmiş olsun, kaldık.
Niye?
Sence?
Aa, ama
Sol sinyal vermedik ama ne ama? Ama düz gidiyoruz.
evet.
O mu? Herkes aynı şeyi söylüyor. Düz gidiyorsun ama Milli Eğitim diyor ki düz gitsen de diyor sol sinyalini ver diyor.
Tamam. Bunu bulunduracağım.
Kalkarken düz gitmen önemli değil. Burada bir yol çalışması mı var? Bana mı öyle geldi?
Evet.
O zaman biz genişten şöyle dönelim. Al bire. Yavaş. Geçsin o araç. Onun peşine girelim. Sağdan. Sağdan. Dön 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 dön. Güzel. İlk uygulamamız parkta. L park. L park iki tane var bizde. Biz aşağıdakini yapacağız bugün. Sınavda da onu yapacağız. Bol bol sinyal vermemiz gerekiyor. Sinyalin telafisi yok. Evet, karpuzcu. Yavaş. Takip mesafemizi koruyoruz değil mi?
Hı hı.
Sınavda çok böyle önünüze araç çıktığı zaman çok ikide gitmeye zorlamayın. Al bire. Al bire. Ağır ağır gidebilirsin. Durmanız gerekiyorsa durun. Zorlamayın yani arabayı ilerleyeceğim diye. Durmanızı hissettiğiniz zaman durabilirsiniz. Evet. Dönüyoruz.
Yavaş. Bu işte. De- demek istediğim bu. Devam. Güzel. Şu karpuzcuyu bir geçebilir miyiz?
Tamam.
Hızlanalım, hızlanalım. Evet, bir yanlış yaptık şu anda.
Evet.
Birinci viteste hafif eğimli yolda biraz gaza basmadan, devri yükseltmeden ikiye atamayız. Araba boğulur. O yüzden birle hızlanıp öyle ikiye atmamız lazım.
Burada yapalım.
Aha. Şimdi öndeki araç da yapıyor. Yapmamız gerekenler neydi?
Ee, tabelaya kadar gidiyoruz.
Yok, öncesinde araç içinde ne yapacağız?
Sonra
L parka girmeden ne yapmamız gerekiyor?
dörtlümüzü yakıyoruz.
Yakalım. Başka?
Sonra vitesi geri...
Yok. Aynalar.
Ha, sağ aynayı indiriyoruz.
Sağ aynamızı indiriyoruz. Bunu unutmuyoruz. İndirdik mi?
Daha indirmedik çünkü park yapmıyor.
Hayır, şimdi indir.
Ha.
Parkta rahatla. Önceden indir ki uğraşma bir daha orada. Değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Hocayı da bir çek bakalım. Hocayı çek. Din kültürü hocamız.
Evet.
Mithat Paşa'dan. Boşta bekliyor. Bak akıllı, görüyor musun? Akıllı. Sol ayağını dinlendiriyor. Debriyajla ayağımızı yormayacağız. Evet, L parka yaklaştık. Şimdi arkadaşımız ne yapıyor? Gel bakalım. Geri manevrayla buraya gireceğiz.
Buna şey yapıyorduk değil mi?
Evet, direktle şurayı eşitliyorsun. Yaptık mı?
Birazcık.
Az daha geri gelelim o zaman.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi tam sağ.
Tam sağ yapıyoruz. Debriyajı biraz kaldır, boşluğunu al. Al, geri kaymasın, evet. Yarım debriyaj. Öne de kayıyorsa, geri de kayıyorsa yarım debriyaj yapıyoruz. Burada daha yavaş olmamız gerekiyor. Evet. Paralelliği yakaladık galiba.
Evet.
Gelelim bakalım. Beyaz çizgiye kadar gel. Tamamdır. Güzel. L parktan çıkarken kesinlikle sağ sinyalimizi kullanıyoruz.
Dar dönelim. Normalde buraya duba koyacaklar. Bu kadar dar dönemezsin. Pardon, geniş dönemezsin. Şimdi şu birinci değil ikinci alana girelim.
Hemen beyaz arabanın arkası.
Evet. İleri alacaksın.
Biraz daha mı?
Hı hı. Bak sağına bak. Sağ ayna. Sağ arka camına. Aldık mı?
Evet.
Tamam. Şimdi tam sağ yapıyoruz.
Tam sağ.
Arkadaşımız soldan ikinci dubayı görüp duracak. Durduktan sonra direksiyonu düzeltip sağ ayna, aynayla sağdaki dubayı eşitleyip tam sol yapıp geri girecek. Tek hamleyle girecek. Güzel. Düz olsun direksiyonun. Tamamdır. Evet, şu anda çok başarılı bir park yapmak üzere. Görüyorsun değil mi aynandan?
Hı hı.
Arka lastiğin oturdu sarı çizgiye. Sırada kaldı ön lastik. Ön lastiği oturtturana kadar geliyoruz, abartmıyoruz. Fazla gelmeyeceğiz. Çünkü arkada da duba var. Tamam. Süper oldu. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz burada. Görüşmek üzere. Bütün sınav olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Heyecanlanmayın, rahat olun arkadaşlar. Hocalarınızın dediklerini uygulayın, geçersiniz. Görüşmek üzere.